Gelsene sen şöyle. Denemeye bile kalkma. Kocanla aranı bozarım hale. Bir telefonuma bakar biliyorsun değil mi? Mine'yi ararım, konuşurum. Sonra bir bakmışsın ki Taylan hop almış kızı gitmiş. Uğraşmayacaksın benimle. Hadi gir şimdi içeriye. Tepemin tasını attırma benim. Yürü sen de. Yavaş be. Yürü. Lan sen ne kadar nankör bir insansın ha? Hayatını kurtardık lan senin. Hala ne işin var burada yılan gibi? Sana diyorum. Bana bak. Bana tokat atana ben çiçek atarım ama mezarına. Anladın mı? Gırtlağını keserim senin.
Tamam sakin ol ya. Sen de bir git ya.
Nereye gidiyorum ya? Paramı çaldılar diyorum, anlamıyor musunuz?
Bak hala para diyor ya.
Ya tamam bak git kızım salarım vallahi üstüne ha.
Gitmiyorum.
Tamam. Ben vereceğim sana para. Sen şimdi git. Bekle beni.
Nereden bulacaksın ya?
Ya kes sesini be. Bulacağız bir şekilde vereceğiz.
Bak söz mü, inanayım mı?
Ya söz diyorum sana. Git evde bekle beni.
Tamam gitsene ya.
Tamam be.
Ne yapıyorsun ya? Nasıl vereceksin? Bende hiç para yok.
Ya sakin ol bir be. Sen dolaşmaya gitmiyor muydun ya? Onun için çıkmadın mı? Bas git dolaş.
Allah'ım ya. Sırf atar ya. Sırf atar ya.